Aralık iki bin yirmi beş, gökyüzünün bize hem netlik hem de eylem gücü sunduğu dönüştürücü bir ay. Üç büyük gezegensel olay, önümüzdeki günlerde enerjimizi yeniden şekillendiriyor. Birincisi, Mars Oğlak Burcu'nda. Bugün, yedi Aralık itibarıyla eylem gezegeni Mars, yüceldiği, yani en güçlü olduğu Oğlak Burcu'na geçti. on dokuz Ocak'a kadar sürecek bu dönem, enerjimizi dağıtmamızı engelliyor. Bizi disiplinli, hırslı ve stratejik olmaya davet ediyor. Eğer kariyerinizde, finansal hedeflerinizde veya uzun vadeli projelerinizde somut adımlar atmak istiyorsanız, bu Mars enerjisi, yılın en verimli ve sonuç odaklı dönemini size sunuyor. İkincisi, Neptün ileri hareketi. Ardından on Aralık'ta uzun süren rüya hali bitiyor. Neptün, kendi burcu olan Balık'ta ileri hareketine başlıyor. Bu, kolektif bir uyanış anıdır. Kafa karışıklıkları ve yanılsamalar sona ererken, yerini sezgisel netliğe ve gerçek vizyonlara bırakıyor. Önümüzdeki yedi ay boyunca, bu netleşen enerjiyi manevi hedeflerimizi gerçekleştirmek için kullanacağız. Üçüncüsü, Merkür Yay burcunda. Ve son olarak, on bir Aralık'ta iletişim gezegeni Merkür, Yay'a girerek bize geniş bir bakış açısı sunuyor. İletişimdeki aksaklıklar sona ererken, düşünce şeklimiz büyük resme, felsefi konulara ve iyimserliğe odaklanıyor. Kısacası, Mars bize eylem için disiplin, Neptün bize vizyon için netlik ve Merkür bize gelecek için iyimser bir iletişim gücü veriyor. Bu üç anahtarı kullanarak iki bin yirmi altıya güçlü bir giriş yapın.